Artık zamanı geldi. Şu an çok sinirliyim arkadaşlar. Ve Granny'den intikam alacağım. Evet arkadaşlar, bugün için bekledim. Bugün için. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Sizlerle ya da bu olmadı. Hepinize merhabalar iki bin beş yüz ailesi. Arkadaşlar sizlerle beraber bu videoda Granny'den intikam alacağım. Peki nasıl alacağım ve ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar ben Granny ile mesajlaşacağım ve bu sefer ben bunu buraya çekmeye çalışacağım. Yani hatırlarsanız Granny bana konum attı ya. Bana yalan attı hatta. Dedi gel Serdar, buluşacağız seninle. Sonra beni kendi evine sokup benimle oyun oynadı. Şimdi oyun oynama sırası bende. Evet arkadaşlar. Şimdi Granny'den intikamımı alacağım ve onu buraya çekmeye çalışacağım. Ve arkadaşlar buraya da bomba koyacağım ve Granny'yi yakacağım. Yakacağım evet arkadaşlar. Yakacağım onu, yakacağım. Evet arkadaşlar şimdi o zaman hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi kameramı buraya kattım arkadaşlar. Kameramı buraya kattım. Şimdi arkadaşlar Granny ile mesajlaşacağım. Hatta şu an telefonumu getireceğim. Dur telefonumu getir. Telefonumu getirdim arkadaşlar. Şimdi telefonumu alacağım ve Granny ile mesajlaşacağım. Şimdi ona mesaj yazacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi yazıyorum. bir iki üç. Evet. Granny. Buraya bak lan. Evet arkadaşlar. Lan. Bana mesaj attı. Ne oldu Serdar? Ben diyeceğim ki lan sana konum atacağım, gel hemen. Öyle yazdım arkadaşlar. Niye gelecekmişim ben? Hem sen kimsin bana böyle lan diyorsun. Sen görürsün sen. Şimdi yazıyorum arkadaşlar. Çünkü ne diyeceğim? Heh, Granny. Ne diyeceğim? Çünkü senden özür dileyeceğim. Evet. Öyle yazdım arkadaşlar. Onu konum attım. Bak bir oyun oynarsan seni öldürürüm diyor. Hayır oyun yok Granny. Gel buraya, özür dileyeceğim senden. Bir daha seni özmeyeceğim. Tamam diyor. Kapattım. Şimdi arkadaşlar bombaları kuracağız ve arkadaşlar sizlerle beraber Granny'yi öldüreceğiz. Arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben marketten bombaları alıp geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi buraya kurdum. Evet kurdum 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 arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bombaları kurdum. Granny'nin buraya gelmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar şimdi bütün kameralar açık olacak. Evet arkadaşlar bütün kameralar açık olacak. Evet arkadaşlar şimdi bütün kameraları açık tutacağım. O zaman hazırsanız şimdi kameraları açık tutuyorum. bir, iki, üç. Ben olmayacağım ama arkadaşlar ben saklanacağım. Hadi kameraları açık tutalım.
Arkadaşlar şu an kapının deliğinden baktım. Kapının deliğinden, yani kameralardan baktım. Işık yandı. Evet arkadaşlar, ışık yandı ve Granny orada. Evet arkadaşlar, Granny saklanıyor kameralardan. O saklanıyor çünkü ben, ben onu izlediğimi biliyor ve kendi saklıyor. Granny ne kadar akıllı ya. O da az değilmiş ha. Ama ben ondan daha akıllıyım arkadaşlar. Neyse şimdi hemen hemen Granny'nin işini bitirmem lazım. Ama ilk önce Granny ile biraz eğleneceğiz. Evet. Göz kırpışım bir şey ifade ediyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar Granny gelirse ona onu bayıltacağım ilk önce, bayıltacağım. Çünkü onu bayıltmazsam o bana saldırır zoppasıyla, evet. O bana zoppasıyla saldırır şimdi. Hazır mısınız arkadaşlar? Bayıltacağım onu. Kapıyı açacağım. Şu an kapı. Kapıda duruyor. Gel gel. Şu an beni arıyor. Beni arıyor şu an. Şu an beni arıyor. Granny buraya bak lan. Of, of, zopayı, zopayla bana vurmaya çalışıyor. Arka... Buram. Buram. Yara oldu buram. Granny. Granny. Bayılttım onu. Şu an bayılttım arkadaşlar Granny'yi. Şu an zoppası da. Şu an arkadaşlar bir de ben arkadaşlar oradan uyuşturucu aldım. Evet, uyuşturucu. Oradan bir tane uyuşturucu aldım. Granny'ye sıkacağım şimdi. Sıktım onu. Evet arkadaşlar, çünkü oradan fazla bir tane aldım. Granny'yi sıkarım diye. Çünkü arkadaşlar benim önceki planım Granny'yi bayıltmaktı ve uyuşturmaktı. <laughs> Evet. Çünkü orada da öyle aynısını yaptım. O videoyu izlersiniz anlarsınız. Ben o yüzden Granny'den kaçtım. Yani Granny uyuştuğu için biraz kolay oldu yani kaçmam. Yoksa Granny beni öldürürdü. Şimdi bayıldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an nefes sesi geliyor. Nefes sesi. Evet, bakın duyun. Siz duyamıyorsunuz, siz duyamıyorsunuz ama nefes sesi geliyor. Sonuçta bu karakter yani Granny karakteri. Sesi de gelir elbet. <laughs> Tamam, bu kadar eğlence yeter şimdi. Bombaların üzerine koydum Granny'yi. Şimdi arkadaşlar benzinle dökeceğim. Evet, benzin. Benzinle bombayı birleştirince ev patlayacak. Biz de, ben de o sırada evden çıkacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani Granny'yi evde patlatacağım. Siz de bunu canlı göreceksiniz. Bu diyor like atın arkadaşlar, like atın. Evet, nerede? Hem benzin buradaymış. Tuk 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 tuk. <laughs> Ben delirdim arkadaşlar. Tuk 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 tuk. Attım benzini. Şimdi elimde bir tane çakmak var ama şimdi atmayacağım. Çakmağı arkadaşlar şimdi atmayacağım. Evet. Granny. Seninle oynamak cidden onur vericiydi ama artık ölmen lazım. Attım. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar kaçın. Kaçın arkadaşlar, kaçın. Kaçın. Manyak.
Ev yanıyor. Arkadaşlar ev yanıyor ev. Kaç kaç ev yanıyor. Arkadaşlar şu an ev yanıyor. Şu an ev yanıyor arkadaşlar. Şu an ev yanıyor. Evet arkadaşlar ben kaçtım. Bomba geliyor bomba. Ev yanıyor ev, ev yanıyor. Arkadaşlar şu an ev yanıyor. Bakın ev, evin her tarafı yanıyor. Granny'yi çünkü eve attım. Şu an yanıyor arkadaşlar. Öldürdüm onu arkadaşlar. Sonunda öldürdüm. Şu an Granny yanıyor arkadaşlar. Yanıyor şu an. Şu an yanıyor. Şu an yanıyor arkadaşlar. Bakayım. Lan Granny camdan çıkmaya çalışıyor. Arkadaşlar bağır, bağırma sesi geliyor. Lan <laughs> Granny'nin kızçılık sesi mi var ya arkadaşlar? Evet arkadaşlar şu an ev yandı. Evet arkadaşlar. Ben artık evin içine giremem arkadaşlar. Evin içine giremem. Durun bak evin içine bakacağım. Evet arkadaşlar şu an evin içine bakacağım. Bu ne? Evi yaktım. Şu an ev yandı arkadaşlar. Ev yandı. Evi yaktım ben. Arkadaşlar kötü bir şey bu. Arkadaşlar şu an ev yandı. Bakın her taraf kül oldu. Oo, ne oldu? Granny nerede? Granny. Arkadaşlar Granny nerede? Nerede bu? Sezon yakmıştım. Nerede? Nerede Granny? Nerede Granny arkadaşlar? Ay. <laughs> Granny yaktım ama nerede bilmiyorum. Şu an yerde bir sürü kan lekeleri var. Granny patlamış ya. Acaba Granny patladıktan sonra sadece kafası mı kalmış? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Granny nerede ya? Nerede Granny? Granny. Granny git başımdan. Git. Git başımdan lan. Arkadaşlar terlik, terlik atacağım ona. Terlik yere düştü. Lan Granny. Granny bana zopasıyla vuracak. Lan çekil başımdan. Zopasıyla vuracak bana. Arkadaşlar şimdi Granny ile V S atacağım. Evet arkadaşlar Granny ile V S atacağım. Şimdi arkadaşlar onunla V S atacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? Granny ile V S atma zamanı. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? V S atıyorum. Bir. Arkadaşlar Granny, Granny bana vurmaya çalışacak. Vurma vurma.
Granny yere düştü. Yere düştü. Arkadaşlar şu an Granny yere düştü. Evet arkadaşlar şu an Granny yere düştü. Evet. Şimdi arkadaşlar silahımı alacağım ve Granny'ye vuracağım. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Kafasına vurdum. Kafası uçtu. Arkadaşlar şu an Granny'nin kafası uçtu. Ev yandı ama arkadaşlar şu an ev yandı. Evet arkadaşlar şu an ev yandı. Şu an ev yandı arkadaşlar, şu an ev yandı. Arkadaşlar bu videoya like atın lütfen. Bu videoya like atın ki abone ve like atın. Şu an arkadaşlar Granny şu oldu. Kafası uçtu. Neyse arkadaşlar bay bay, ben videoyu burada bay bay. Sonra intikamımı aldım ondan. Orada arkadaşlar siren kafadan da büyük bir intikam alacağım. Bay bay. Hoşçakalın, bay bay. Bay bay.